Değerli dostlar, herkese selamlar. Bugün Bannerlord'da tüm hile komutlarını olabildiğince göstermeye çalışacağım. Bunu öncelikle e, oyunda komut panelini, yani hileyi nasıl aktif edeceksiniz onu göstereceğim. Klavyemizde bulunan alt ve E S C'nin altındaki tuş, yani üstünde şapkalı E olana basıyoruz. Ardından böyle bir komut dosyası açılıyor. Buradan config nokta cheat alttan tire mod bir yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hile şu anda aktif oldu. Aktif olduğunu anlamam için de bu şekilde haritada ışınlanabiliyorum. Hem böylelikle haritada ışınlanmayı göstermiş olalım. Işınlanma C T R L artı sol tık ile oluyor. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, ikinci kısım karaktere para ekleme nasıl yapacağız? Tekrardan alt yumuşak E yaptım. Bu komut dosyasının campaign nokta add gold to hero, kaç para istiyorum yazıyorum buraya. Gördüğünüz gibi on milyon param oldu sağ altta. Bunu ispatlamak için de şöyle gideyim. İstediğim bir şeyler ne var? Şunları bunları alayım mesela. En pahalı ne var? Ver abi, bunu giysin. Bunu giysin. Görmüş olduğunuz gibi aldım ve param altta eksildi. Dostlar, turnuvalardan kazandığınız, savaşlardan kazandığınız nam ekleme nedir? Onu da göstereceğim. Tekrar komut dosyasını açıyoruz. Buraya campaign nokta add renown to clan yazıp kaç e, nam istiyoruz? Onu da ekledim. Direkt gördüğünüz gibi bir milyon eklendi ve klan levelimiz altı oldu. Arkadaşlar, karakter kısmında şu gördüğünüz skill ekleme yerini göstereceğim. Tekrardan komut dosyasını açtınız. Campaign nokta add focus points zaten altta çıktı. Gördüğünüz gibi. Kaç tane eklemek istiyorum? dokuz yüz doksan dokuz. Kapattım. Görmüş olduğunuz gibi hepsini fullleyebiliyoruz. Şimdi sırada ise şehir, kale alma, bunları göstereceğim. Örnek veriyorum, Lycaron'da olduğum için açtım tekrardan. Campaign nokta add, düzeltiyorum. Campaign nokta give settlement to player Lycaron yazdım ve görmüş olduğunuz gibi şehir komple bana geçti. Bunu geçiyorum. Yani buradan bunu da gösterebilirim. Arkadaşlar, bir sonraki hilemiz ise şehrinizdeki yükseltebileceğiniz herhangi bir proje. Bunu da şöyle göstereyim size. Campaign add building level boşluk şehrin ismi, araya parantez açıyorsunuz ve yükseltmek istediğiniz şeyi yazıp enter'lıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi workshop bir üst levele, yani iki levele geçti.
Aynısını bir daha yazdığım zaman üç level olacak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iki gir çık yapıyorum ve üç level oldu. Arkadaşlar şimdi oyun içerisinde dünya savaşı nasıl çıkartılır onu gösteriyorum. Campaign Start World War yazıyorsunuz. Ve sol altta görmüş olduğunuz gibi şu anda dünya savaşı çıktı. Ve oyunda herkes birbirine giriyor arkadaşlar. Aserey'inden tut osuna busuna, klanlar birbirine giriyor. Yani bunu yaptıktan sonra oyunda bir gerçek zaman olarak bir saat iki saat geçirdikten sonra her şeyi anlayabiliyorsunuz. Yani bütün krallıklar birbirine savaş açmış oluyor. Dostlar oyun içerisinde istediğiniz bir karakteri, istediğiniz bir lordu ve kralı, kraliçeyi öldürmeye göstereceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Rage yaşıyor. Hemen komut dosyasına gelip campaign kill alttan tire hero boşluk Rage yazıyorum. Sol altta da görmüş olduğunuz gibi ölüyor. Şimdi tıkladım. Gördüğünüz gibi kral değişti. Ulbos. Rage öldüğü için krallık başkasına geçti. Liderlik. Mesela Ulbos diyor. Ulbos'u da öldürelim abi. Tekrardan geldim. Ulbos yazdım. Kapattım. Petri geldi. Böyle böyle istediğinizi öldürebilirsiniz. Dostlar görmüş olduğunuz gibi şu anda yedi nüfuzumuz var. Bu nüfuzu nasıl yükseltiriz? Campaign add influence komutuyla. Mesela kaç nüfus istiyorum? Görmüş olduğunuz gibi bir milyon nüfuzum oldu. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Dostlar sık sorulan bir şeyi de söyleyeyim size, hileyi. Şimdi oyunda olmayan Kaan'ın zırhı vesaire, bunları nasıl alabiliyorsunuz? Oyunda ilk başta gösterdiğim hileyi açtıktan sonra sol alttan envantere geliyorsunuz. Burada oyunda olan her şeyi görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Buradan diğerini yükselttim. Gördüğünüz gibi Kaan'ın zırhı. En yükseği bu var mesela. Aşağı doğru iniyorum. Bu şekilde mesela eğer yetmiş sekiz oyunun en yüksek değer veren eğeri. Kalkanlar elli iki, şey düzeltiyorum, kask elli iki. Yani daha ileri illaki vardır ama ben örnek veriyorum elli dört. Herhalde en yükseği bu. Aynen. Bu şekilde istediğiniz her şeyi, istediğiniz atı, kılıcı, silahı, her şey burada mevcut. Arkadaşlar sağ altta görmüş olduğunuz gibi kırk dokuz morali var ordunun şu anda. Bunu yükseltmek için ne yapmamıza gerekiyor? Campaign add moral to party, örnek veriyorum. yüz yapalım orayı. Görmüş olduğunuz gibi bu yükseliyor. Değerli dostlar şimdi oyun içerisinde asker eklemeyi göstereceğim. Şimdi bunun iki yolu var. Bu nasıl? İlk başta sol altta parti yazan, yani birlikler kısmına gelip solda istediğiniz, mesela custom diyor. Buradan seviyeye göre şey yapalım. Yükseltelim. Mesela Kaan muhafız ekledim.
Katafarak ekledim gibi. Böyle yapıp enterlayabilirsiniz. Sağ altta da görmüş olduğunuz gibi yirmi bir oldu. Ama yok ben böyle yapmak istemiyorum derseniz komut dosyasına campaign add troops boşluk help yazıyorsunuz. Şimdi bunu yazıyoruz. Mesela karakterimize ne ekleyeceğiz? Tekrardan aynı komutu yazıp help yerine mesela ne ekleyelim? Vlandian Recruit. Şöyle en alta doğru kaydırıyorum. Hata verecek. Ne hatası verecek onu da göstereceğim hemen size. Şimdi diyor ki troop I D'si ve sayısını kime eklemek istediğini söyle diyor. Aynı komutu yazdım. Araya parantez açtım. yüz tane gelsin dedim. Boşluk bıraktım. Karakterimin adını yazdım. Ve sağ altta görmüş olduğunuz gibi yüz bir oldu. Ve Vlandian Recruit gelmiş oluyor. Arkadaşlar oyun içerisinde krallık kurma nasıl olacak? Hemen onu da göstereyim. Campaign nokta create player kingdom yazıp enterlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi krallığı kurduk. Arkadaşlar şimdi karakterimizin bütün skill'lerini nasıl yükseltebiliriz onu göstereceğim. Şimdi komut dosyasını açtık. Campaign set all skills main hero yüz yazdım ben örnek vermek için. Görmüş olduğunuz gibi bütün özellikler full oldu. Arkadaşlar şimdi savaşta düşmanı nasıl öldürürsünüz hemen onu da göstereceğim. Şimdi büyük bir savaşa girdim. Şimdi C T R L Alt F dört yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bütün düşmanı öldürdük. Karşıda tekrardan spawn oldular. Şimdi karakterimi yapay zeka kontrol etsin dersen C T R L Alt F beş yapıyorsun. Karakterini yapay zeka kontrol ediyor. Tekrardan aynısını yaptığın zaman yapay zeka kontrolünden çıkıp şu an benim kontrolüme geldi. Mesela düşmanı tekrardan öldürmek istedim. Hepsini bayılttım ve savaşı kazandım. Tek başıma sekiz yüz kişilik bir orduyu mağlup ettim.